Merhaba arkadaşlar, Elektrik Dersleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Endüstriyel Kontrol ve Arıza Analizi dersinin uygulamalarından olan Turn Off devresini işleyeceğiz. Turn Off devresi zaman gecikmeli duran devredir. Dilerseniz hemen devremizi breadboard üzerine nasıl yerleştireceğiz çizerek gösterelim. Arkadaşlar devremiz şu şekilde, gördüğünüz gibi. Ben size her zaman şunu tavsiye ediyorum. Devre kurmaya artıdan başlayın. Eksiye doğru gidin. Arttan eksiye doğru. Şimdi benim artı ucum burada. Eksi ucum burada zaten. Gördüğünüz gibi. Ben artıdan başlıyorum. Hemen bir tane artı kablosu getirdim buradan. Bir tane artı için kablo attım. Artık benim burası, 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 burası artı ucum. Oraya artı ile ilgili her şeyi bağlayabilirim. Bu artı uç bakın 1, 2, 3 kola ayrılmış. Hemen birden başlayalım. Getirdim LED. LED'imin anot ucu, katot ucu. LED'imi bağlıyorum. LED'im hemen şuraya bakın. Gördüğünüz gibi anot ucu, katot ucu LED'imi bağladım. LED'den sonra artık buradayım. R4 direncim var. 1 kilo ohmluk. Hemen onu bağlıyorum. Bakın R4 direnci. Şuraya getirdim. Bu R4 direncim benim. 1 kilo ohmluk R4 direnci. Artık buradayım. Yani şu çarpıyla gösterdiğim yer şuradaki 5 tane noktadan herhangi bir tanesi. Burada gördüğünüz gibi 2 tane transistörüm var. Transistör 2. T2'nin kolektör ucu, base ucu ve emitter ucu sevgili arkadaşlar. Benim kolektör, base ve emiterim bildiğiniz gibi uygulama yaparken birbirinden ayrılmıyordu ve sırası kolektör, base, emitter şeklindeydi. BC237 transistörü için. O zaman hemen R4 direncin çıkışına kolektör ucu olmak üzere transistörümü bağlayalım. Transistörüm bakın kolektör, base ve emitter. Hemen getirdim. Transistörümü bağladım. Emitter ucum eksiye. Hemen unutmadan, çünkü iki kere burada transistörleri eksiye bağlayacağım için bir tanesini bağlayıp bir tanesini unutuyoruz. O yüzden hemen buradan eksi ucuma bağlayalım emiterimi. Getirdim şuradan eksiye bağlantımı yaptım. Eksi uca bağlantımı yaptım.
Devam ediyorum. Base ucu şu an boşta. Emiteri bağladım, kolektörü bağladım. Base ucum boşta. Base ucuna R3 direnci geliyor. R3 direnci hemen bağlayalım. Base ucuna bir tane R3 direnci. Bakın. Bu R3 direnci mesela şuraya gelsin. R3. Bakın R3'ün çıkışı burası. Artık benim şu çarpıyla gösterdiğim yer şurası bakın. 1, 2, 3, 4, 5 nokta. Bir tanesi de R3'ün çıkışını bağladım. 4 tane girişim var artık benim. R3'ün çıkışına bağlayacağım. Burada ikinci kolum R2 direncim 10 kilo ohmluk. Bakın R3'ün çıkışına bağlanıyor mesela. Hemen bağlayalım. Bir ucu artıda, bir ucu R3'ün çıkışında. Hemen bağlıyorum. R2 direncim. Şuraya getirdim. Bir ucu artıda, artı burası demiştik. Bakın şöyle kocaman bir yol. R2 direnci. Bir ucu da R3'ün çıkışında. Buraya kadar getirdim. Buna R2. R2 direnci diyorum. R2 direncim de yerine koyulduğuna göre artık buna da okey diyebiliriz. Ne kaldı? R1 direncim var ama o R3 ile alakasız bir yerde. Şu an ben buradayım. Buraya bağlı ne var? T1 transistörünün kolektör ucu. Base ucu ve emitter ucu da buralarda. Ben o zaman T1 transistörümü artık bağlayabilirim. Kolektör, base, emitter şeklinde. Bakın. Getirdim. Kolektörü buraya bağladım. Base'i buraya. Emiteri yine bir aralıkla bağlayacağım. Sebebi de daha önce turn on devresinde anlattığım gibi bunu buraya bağlamamın sebebi arasına base ile emitterin arasına bakın bir tane kondansatör, bir tane buton giriyor. İşte bu elemanları rahatça bağlayabilmek için base ile emitter arasını bir tık açıyorum. O şekilde bağlıyorum. Transistörüm de tamam. Buna da okey verdim. Emitter ucum eksiye gidecek. Emitter ucum eksiye. Onu bakalım sona bırakırız. Base ucuma ne geliyor? Base ucuma artıdan gelen üçüncü kol olan R1 direncinin çıkışı. Hemen R1 direncimi çiziyorum. Bir ucu artıda, bir ucu artıda, bir ucu da bakın tabi buraya kadar geliyor. Bir ucu da T2'nin base'inde. Gördüğünüz gibi buna da R1 direnci dedim. R1 direncimi de bağlamış oldum. Buna T1 dedim, T2 dedim, buna T1 dedim. R1 de bittiğine göre geriye iki tane elemanım kaldı. Kondansatör ve buton. Kondansatörüm de butonum da birbirine paralel ve base ile emitter uçları arasında bakın. Base ile emitter uçları arasında ikisi de. O zaman getirdim. Base ile emitter arasında bir tane kondansatör bağladım. Artısı ve eksisi. Bir tane de buton bağladım. B.
Son olarak yapmam gereken şey emiter ucunu buradan getirip eksiye bağladığım zaman artık benim devrem bitmiştir sevgili arkadaşlar. Bu devre çalışır durumdadır. Dilerseniz hemen çizerek gösterdiğim, tane tane anlattığım devreyi breadboard üzerinde kuralım. Sırayla gideceğiz. En başta ne yapmıştım? Artıya bir tane uç gönderdim. Hemen gönderiyorum yine. Artıya uç gönderdim. Bakın şuradan çıktım. Artı burası olsun. Ucum da burada. Hemen artıya ucumu gönderdim. Şöyle dışarıya doğru kıralım kablomuzu da. Artık benim artıdan aldığım sinyal burada. Devam ediyorum. LED bağlayacağım demiştim. LED. Hemen LED'imi bağlıyorum. Şöyle LED'imi bağladım. Anotu artıya, katotu herhangi bir yere gelecek şekilde. Katotuna R4 direncini bağlayacaktım ben. Katotuna R4 direncini. R4 direncim bakıyorum 1 kilo ohmluk direnç. 1 kilo ohmun direnç renk kodları kahverengi, siyah ve turuncudur sevgili arkadaşlar. Hemen 1 kilo ohmluk direncimi alıp bağlantımı yapıyorum. Şöyle bir ucu katotta, bir ucu herhangi bir yerde olacak şekilde. 1 kilo ohmluk direncim de bağlandı. 1 kilo ohmluk direncimin çıkışına transistör bağlıyorum. Transistör T2 transistörümün kolektör ucunu. Bakın transistör şu şekildedir. Yazılı tarafına baktığımızda yazılı tarafına kolektör, base, emitterdir. 1, 2 ve 3. uçları. Hemen bağlantımı yapıyorum o zaman. Kolektör ucu, base ucu ve emitter ucunu yerleştirdim. Devam ediyorum. Emitter ucundan eksiye gitmiştim hemen. Hemen gitmiştim bunu unutmamak için. Hemen gidiyorum. Emitter ucundan eksiye kablomu çıkarttım ve girişimi yaptım. Devrem devam ediyor. Base ucuna, boşta kalan base ucuna R3 direnci bağladım bir tane. R3 direncim 100 ohm. 100 ohm'un direnç renk kodları kahverengi, siyah, kahverengidir sevgili arkadaşlar. Hemen R3 direncimi bağlıyorum. Bir ucu base ucuna, bir ucu ise herhangi bir yere gelecek şekilde. Ama arasını fazla açmıyorum ki devremin daha ekonomik, yer açısından daha ekonomik, daha ergonomik olması için fazla açmıyorum arasını. Daha basit bağlantılar yapıyorum. Bir ucu base'de, bir ucu da herhangi bir yerde. Bakın şöyle, hatta bir tane daha şöyle koyabilirim. 100 ohmluk R3 direncimi de bağladım.
100 ohmluk R3 direncimin çıkışında benim 10 kilo ohmluk direncim var. 10 kilo ohmluk. 10 kilo ohmluk direncimi buraya bağlayacağım. Fakat ben 1 kilo ohmluk direnç ile 10 kilo ohmluk direnci karıştırdım sevgili arkadaşlar. Hemen düzeltiyorum onu. Affedersiniz bu arada. 1 kilo ohm kahverengi siyah kırmızıdır. Kahverengi siyah kırmızıdır 1 kilo ohmluk direnç. Hemen onu yerine takıyorum. 10 kilo ohmluk direnç ise kahverengi siyah turuncudur. 10 kilo ohm. Zaten direnç renk kodu hesaplaması şu şekilde yapılıyor. Kahverengi 1'dir. Siyah 0'dır. Etti bize 10. Turuncu ise 3'tür. Üçüncü rengimiz katsayı olarak çarpılıyor. 10 üzeri 3 yani. 10 çarpı 10 üzeri 3 10.000. Yani 10 kilo ohm'dur. Siyah, kahverengi siyah, turuncu. Getirdim bunu da artı ile R3'ün çıkışı arasına bağladım. Bir ucunu artıya, bir ucunu ise R3'ün çıkışına bağladım. İşte gördüğünüz gibi bu bağlantı da bitmiş oldu. Şimdi transistörümü bağlayacağım tekrar. Transistörümü. Transistörümün kolektör ucunu buraya, yani nereye? R3 ile R2'nin çıkışına bağladım. Base emitter otomatik olarak yerleşti zaten. Bir paket olduğu için. R1 direncimi 120 kilo ohmluk, yani kahverengi, kırmızı, sarı renkli direncimi artı ile ikinci transistörümün base ucuna bağlıyorum. Bir ucu artıda, bir ucu base'de. Bakın bir ucunu artıya bağlıyorum şuradan. Artıya bağladım. Bir ucunu da buradaki transistörün base'ine. Evet, şu şekilde yerleştirirsem sorun kalmaz. Evet. Bunu da bağlamış oldum. Şöyle yapalım. Kısa devre olmasın dirençler birbirine temas edip. Bu da tamam. Son olarak ne kaldı? Bağlamam gereken bir tane kondansatör. Hemen bağlıyorum base ile emitter arasına. Bir tane buton. Hemen bağlıyorum base ile emitter arasına. Ve emitterden eksiye gitmesi için bir tane kablo. Emitter ucundan bir kablo. Bunu da eksiye bağlıyorum. Şu an devrem tamam gibi. Sadece dirençle kondansatörün birbirine teması var. Onu ayırdım birbirinden. Başka da bir sıkıntımız kalmadı. Hemen pilimi alıyorum. Pilimi artısını, yani kırmızı ucunu artıya, şöyle eksisini, yani siyah ucunu eksiye bağlıyorum. Eksiye bağlıyorum.
Gördüğünüz gibi devrem çalışıyor. Bu devrenin çalışma şekli şudur sevgili arkadaşlar. Butona basarım, devre çalışır. Gecikmeli olarak söner. Yani ben butona elim basılı tuttuğum sürece devre hep çalışmaya devam eder. Butona basılı tuttuğum sürece elimi istersem 1 saat basılı tutayım, 1 saat devre çalışır. Yani led yanık durur. Ama elimi butondan çektiğimde sönmesi gerekir fakat hemen sönmez. İşte gecikmeli durma şekli burada ortaya çıkıyor. Kondansatörün şarj olmasını bekler. Kondansatör şarj olunca LED'i söndürür. Transistörü tetikleyerek LED'i söndürür. T1 transistörünü tetikleyerek LED'i söndürür. Gördüğünüz gibi elimi butona basıyorum, bakın. LED çalıştı. Elimi çektim. Bakın yani 8-10 saniye içerisinde LED'im sönecektir. Gecikmeli olarak duracaktır. Hemen durmuyor. Hemen durmuyor. Eğer ben elimi butona basılı tutarsam, bakın normal elimi çektiğimde LED'in sönme süresinden daha uzun süre elim butona basılı tutacağım ve hep LED yanacak, hiç sönmeyecek. Bakın LED yanmaya devam ediyor. LED burada yanmaya devam ediyor. Bu LED'in sönmesi için benim elim butondan çekmem lazım. Elim butondan çektiğimde hemen sönmedi. Çünkü bu devre zaman gecikmeli duran devre. Burada zaman gecikmeyi yaratan eleman ise kondansatörüm. Kondansatörümün depolanmasını bekliyor. Depo edildikten sonra, kondansatör depo özelliğini kullandıktan sonra T1 transistörü tetiklenerek kısa devre yaratıyor ve LED'i söndürüyor. Anlatacaklarım bu kadardı. Devrem de bu kadardı. Umarım breadboard üzerine bir devre nasıl kuruluyor, bir devre nasıl çalıştırılıyor anlatabilmişimdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın ki videoların devamı gelsin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.